Biz de Kahramanmaraş'tan geldik. Ta buralara kadar sizleri görmek için, e, araçlarımızı sergilemek için. Ordu gerçekten güzel bir yer. Daha önce de geldim iki defa. E, insanların cana yakınlığı, misafirperverliği yani fevkalade diyebilirim.
Ordu çok güzel bir yer. Vallahi cennet. Organizasyon da öylesine. Misafirperverliği, cana yakınlığından dolayı Kahramanmaraş'tan çocuğum, eşim, torunum hepimiz beraber geldik.
Çok güzel, harika, dört dörtlük. İnsanlarımız buranın hani karşılaması olsun, her şey olsun çok güzel.
Ee, biz Vosvos Ordusu Derneği olarak e, her yıl bu e, festivalleri düzenlemeye özen gösteriyoruz. E, belediyenin de bize vermiş olduğu katkılardan dolayı da bu etkinliği hani her yıl yapmaya çalışıyoruz. E, çok arkadaşımız geldi. Ee, özellikle şehir dışından e, İstanbul, Ankara, Antalya, İzmir, Bursa gibi. Burada onların da katılımlarıyla güzel bir etkinlik oldu. Buradan da yaylaya çıkacağız. Ee, gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ee, belediyeye de özellikle Hilmi Bey e, gerçekten takipçisi oldu bu işin. Bizlere de gerekli desteği sağladı. Teşekkür ediyoruz.
E, Bu etkinliğe Trabzon'dan geldik Travos olarak ve gayet güzel eğlendik, eğlenmeye de devam ediyoruz. Ee, Ünye'deydik, Ünye'de üç dört günlük bir kamp sürecimiz oldu. Çok güzel vakit, vakit geçirdik, yeni insanlarla tanıştık. Gayet birlikte bir güzel bir aktivite yaptık. Ee, şimdi buradayız, belediyenin önündeyiz. Ondan sonra Ordu'nun güzel yaylalarını gezeceğiz.
E, bunlardan dolayı Bakanımız Hilmi Güler'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Vosvos deyince sempatikliğiyle, tekniğiyle, itibarıyla, tanınmışlığıyla ve aynı zamanda kurumsallaşmışlığıyla tanınan dernekler aklımıza geliyor ve bunun başında da Yurdaer Hanım'ın e, temsilciliği yaptığı ve davet ettiği misafirleri gelmekte. Bu bakımdan sizleri Ordu'da ağırlıyoruz. Ama biraz yağmurlu geçti galiba. Karadeniz'in özelliği. Ama siz e, aynı zamanda doğa seversiniz. Doğanın yağmurunu da, karını da, her şeyini seversiniz. Bu bakımdan bu e, seyahati tekrarlayabiliriz. Başka bir zaman bu sene içinde gene arzu ederseniz. Ordu sizi çok sevdi. Her zaman gönlünü size açmaya hazır. yüz on e, arabayla geldiniz. E, dolayısıyla e, sizi burada ağırlamak bizim için bir onur, aynı zamanda gurur. Zaten Ordu'muzda Vosvos Şenliği'yle tanınan bir şehir. Dünyada da bu şekilde. Duvarlarımızı bile sizlerle süslüyoruz. Duvarlarımızı görmüşsünüzdür. O şeyde, resimlerimizi görmüşsünüzdür. Vosvos'la biz özdeşleşmiş bir haldeyiz. O bakımdan sizi her zaman gönlümüzün bir parçası olarak taşıyoruz ve her zaman bekliyoruz. Ordu size müteşekkir ve her zaman sizi kucaklamaya hazır. Hepinize saygılar sunuyorum. Yolunuz açık olsun.
on altıncısını kutladığımız Vosvos Şenliğimizin Türkiye'den on yedi ilden, farklı on yedi ilden çok değerli misafirlerimiz geldi. Onlara, öncelikle onlara teşekkür ediyoruz. yüz on araç katılım sağladı. Ee, yaklaşık beş yüz elli civarında misafirimizi ağırladık. Bu şenlikte emeği geçen öncelikle Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım hangi yaylaya gidiyorsun?
Ali Başkanım, her şey için çok teşekkürler. Ordu'yu bu işin kompedanı yapmışsınız. Gerçekten harikasınız.
Sayenizde sağ olun, eksik olmayın.